Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz Ocak ayında Black Store'a bir güncelleme ile G T A beş Online yaması atmıştık ve kullanıcılar G T A beşi online oynayabiliyorlardı. Biliyorsunuz arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı sonunda Rockstar PlayStation üç için ve Xbox üç yüz altmış için olan sunucularını kapattığı için online oynanamıyordu o tarihten itibaren. Fakat bireysel çabalarla bazıları bir sunucu oluşturdular G T A beş O G diye ve bu sunucu üzerinden Ekim ayından beri, yani iki bin yirmi üç Ekim ayından beri yaklaşık dört beş aydır online oynanabiliyordu arkadaşlar ve bununla ilgili bir patch atmıştım. Sizler de Black Store kullanıcıları olarak online oynayabiliyordunuz. Ancak bugün itibariyle arkadaşlar online'a kapatıldı. Şuradan Discord kanalına giriyoruz, hemen sunucuya giriyoruz. G T A beş O G sunucusuna giriyoruz. Ve burada çeşitli açıklamalar yapmışlar. Buradan da kendiniz de okuyabilirsiniz. Herkese açık bir sunucudur. Burada arkadaşlar ben size uzun uzadıya okumayayım fakat yüzlerce şikayet geliyormuş arkadaşlar sunucu sahiplerine ve G T A beş online oynanırken mod menü kullanıyorlarmış kullanıcılar. Yani bu durumu istismar etmişler ve bunun önüne geçemediklerini söylüyorlar. Yani bu mod menü kullanımının önüne geçemedikleri için, e, ve bu şikayetlerden artık sıkıldıkları için ve ayrıca da bu sunucu için hem ücretsiz hizmet veriyorlar hem de bu tip şikayetlerle uğraşmak zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Yani bu durumdan sıkılmışlar. Resmi bir şey de değildi zaten bu ve artık sonlandıracaklarını belirtmişler arkadaşlar. Yani G T A beş Online PlayStation üç için bugün itibariyle arkadaşlar, bugün gece itibariyle kapanmış oldu arkadaşlar. Kullanıcılar şimdi G T A beş Online'a girdikleri zaman, daha doğrusu girmeye çalıştıkları zaman giremeyecekler. O yüzden arkadaşlar bilgi vermek istedim. Ha, bu başka birileri bir sunucu açar mı veya bu sunucu sahipleri, e, tekrar vazgeçip tekrar, e, sunucuyu açarlar mı? Onunla ilgili bir şey diyemiyoruz şimdiden. Ancak tekrar eğer açılırsa veya başka birileri açarlarsa zaten bununla ilgili bilgi veririm. Hatta biz de yine Black Store'un içerisinde böyle bir patch adapte ederiz ve sizler yine online oynamaya devam edebilirsiniz. Ama şimdilik online kapanmış oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
These are the eyes that can't see me. These are the hands that drop your trust. These are the boots that kick you around.